Güzel bir akşamdan herkese merhaba arkadaşlar. Versatile Channel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki videoların birinde 98 model Palio aracın sigortalarını kontrol etmiştik. Bugün ise, bu akşam ise 99 modeliyle devam ediyoruz. Zaman buldukça ve vakit ayırabildikçe Palio serisini bitirdikten sonra Fiat modelinin başka araçlarıyla devam edeceğiz. Evet. Sigorta elektrik sisteminin bir koruyucu elemanıdır arkadaşlar. Sistemin üzerinde bir hata olduğunda devreye girer veya koparak devreyi keser. Eğer elektrikli cihazlardan herhangi bir çalışmıyorsa sigortasını kontrol etmeniz doğru olacaktır. Sigorta kutusu içinde bir pens vardır sigortaları çıkartabilmek için. Bu pensi kullanarak da sigortaları yerinden çıkartabilirsiniz. Sigortayı aynı amper değerinde veya aynı renkte yenisiyle değiştirmeniz en sağlıklısı olacaktır. Eğer arıza devam ediyorsa bir Fiat yetkili servisine gitmenizde fayda vardır. 60 bir sigortayı kesinlikle yeni bir sigortadan başka bir şeyle değiştirmeyin. Herhangi bir metal tel kullanmayın. Daima aynı renkten sigorta kullanmanız doğru olacaktır. Sigortaları daha yüksek amper değerinde sigortalarla değiştirmeyiniz kesinlikle. Bu da ayrı bir tehlike oluşturmakta. Eğer genel sigortalardan birazdan açıklayacağım. Ama yine söyleyeyim, genel sigortalardan biri atarsa herhangi bir müdahale bulunmayın. Otomobili bir Fiat servisine veya bir ustaya göstermenizde fayda var. Eğer genel sigortalardan birisi atarsa, genel sigortalar dediğimiz bunlar büyük akımlı sigortalardır. Dediğim gibi bir servise tanışmanızda fayda var. Herhangi bir sigortayı değiştirmeden önce kontak anahtarının yerinden çıkartılmış olduğunu ve tüm elektrikli cihazların devre dışı olduğunu kontrol edebilirsiniz. Sigortaların yerleri için ileride tablolarda yer alan bilgileri sizlere vereceğim. Bu verdiğimiz bilgiler genelde daha doğrusu kesin ve net olarak katalog bilgileridir. Orijinal katalog bilgileridir. Arkadaşlar, sigorta kutusu ön panelin altında ve direksiyonun sol tarafında bulunmaktadır. Sigortalara ulaşmak için A vidalarını söküp koruyucu kapağı yani B'yi çıkartmanız yeterli olacaktır. Sigorta kutusunun kapağının iç kısmında her sigortaya karşı gelen ana elektrik elemanlarını tanımlayan grafik semboller gösterilmektedir bu şekilde. Buradan da bilgilerine ulaşabilirsiniz. Bir de motor bölmesinde sigortalar vardır. Hemen bu bilgileri sizlere sunalım. Öncelikle iç mekandaki bilgileri sizlere vereyim. Yani şoför mahallindeki sigortaların açıklamalarını yapalım. Sonra da diğer, yani diğer değil, motor bölümündeki sigortaların açıklamalarını yapalım. Bu iç mahalledeki, şoför mahallindeki sigortaların açıklamaları görsel olarak, bir diğeri ise bu da motor bölümündeki sigortaların açıklamalarıdır. Evet arkadaşlar, bunların sizlere tek tek söylemeye çalışayım. 34 numaralı sigorta 20 amperliktir. Elektrikli arka sağ kapı camını kontrol etmektedir. 48 numaralı sigorta 20 amperlik bir sigortadır. Elektrikli ön sağ kapı camını kontrol eder. Radyo, elektrikli aynalar, ön paneldeki gösterge aydınlatmaları beslemesi 49 numaralı 7,5 amperlik sigortayla sağlanmaktadır. Mazot filtresinde su sensörü bu multijet versiyonlarında var. Yine de söyleyeyim. 35 numaralı 10 amperlik sigorta tarafından korunmaktadır. Sol kısa far lambasını 13 numaralı 10 amperlik sigorta kontrol etmektedir. Elektrikli arka sol kapı camını ise 33 numaralı 20 amperlik sigorta kontrol eder. Gösterge tablosu ünitesini 37 numaralı 10 amperlik sigorta korumaktadır. ABS sistemi ünitesini ise 42 numaralı 7,5 amperlik sigorta korumaktadır. Sağ kısa far lambasını 12 numaralı 10 amperlik sigorta kontrol eder. Elektrikli sürücü koltuğunu 42 numaralı 15 amperlik sigorta kontrol ederken elektrikli sol ön sol kapı camını ise 47 numaralı 20 amperli sigorta kontrol etmektedir. Dış lambalar aydınlatmaları 32 numaralı 15 amperlik sigorta korur. Airbag 50 numaralı 7,5 amperlik sigorta ile sağlanmaktadır. Plaka lambaları, ısıtıcı kumandaları, çakmak, radyo, küllük aydınlatmaları ise 51 numaralı 7,5 amperlik sigorta ile korunmaktadır. Arka cam sileceğini ise 52 numaralı 15 amperlik sigorta kontrol eder. Ön cam sileceği ve tek yönlü pompayı 43 numaralı 30 amperlik sigorta kontrol ederken arka cam rezistansını 40 numaralı 30 amperlik sigorta kontrol eder. Çakmağı ise 44 numaralı 20 amperlik sigorta korumaktadır. Tavan lambası, bagaj, torpido gözü aydınlatması ve test soketini ise 39 numaralı 15 amperlik sigorta kontrol eder, korur. Merkezi kilit sistemini 38 numaralı 20 amperlik sigorta kontrol eder.
Sinyal flaşör lambalarını 53 numaralı 10 amperlik sigorta kontrol eder ve son olarak iç mekandaki sigorta kutusunun sigortalarının içindeki son sigorta ise geri vites lambası ve manuel klimayı kontrol eder. 31 numaralı sigortadır ve 7,5 amperlik akım değerine sahiptir. Şoför mahallindeki sigorta kutuları 99 modellerinde bu şekilde. Bir de motor bölümündeki sigortaları kontrol edelim. Sol uzun far lambasını 14 numaralı 10 amperlik sigorta kontrol eder. Sağ uzun far lambasını 16 numaralı 10 amperlik sigorta kontrol etmektedir. Ön sis lambasını 10 numaralı 15 amperlik sigorta kontrol eder. Arka sis lambasını 18 numaralı 70 amperlik sigorta kontrol etmektedir. Kornayı 13 numaralı 15 amperlik sigorta kontrol eder. Klima kompresörünü ise 12 numaralı 7,5 amperlik sigorta kontrol etmektedir. ABS sistemini 22 numaralı 50 amperlik sigorta kontrol eder. Ön göğüsteki sigorta kutusunu beslemesi 18 numaralı 70 amperlik sigortadan gelmektedir. Yine ön göğüsteki sigorta kutusu opsiyonlu olarak 17 numaralı 40 amperlik sigorta ile sağlanır. Kontak anahtarı 23 numaralı 20 amperlik sigorta ile korunur. Kabin içi elektrofanı 20 numaralı 40 amperlik sigorta ile korunur. Motor soğutma elektrofanı 20 numaralı 40 amperlik sigorta ile olmaktadır. Bu arada 20 numaralı 40 amperli sigorta motor soğutma elektrofanının ikinci hızını kontrol eder. Motor elektrofanının birinci hızını ise 19 numaralı 30 amperlik sigorta korumaktadır. Motor kontrol ünitelerinin 3 farklı sigortası vardır. Biri 5 numaralı 10 amperlik sigorta, biri 8 numaralı 7,5 amperlik sigorta, bir diğeri ise 11 numaralı 7,5 amperlik sigortadır. Motor kontrol ünitesinin beslemesini koruyan sigortalar. Sonda lampta diye bir açıklama var. Bu da 3 numaralı 15 amperlik sigorta ile korunmaktadır. Yakıt buharı önleme sistemi elektrovalfini ise 3 numaralı 15 amperlik sigorta kontrol eder. Son olarak da yakıt elektrikli pompasını ise 6 numaralı 15 amperlik sigorta kontrol etmektedir. Evet kıymetli arkadaşlar, 99 model Fiat Palio aracın sigorta açıklamaları bu şekildeydi. Bundan sonraki videolarda 99'dan sonrasını, 2000 ve sonrasını videolarını bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.